İstenmeyen çocukmuşum. İşte benim en üzüldüğüm şeylerden bir tanesi.
Travma.
Bunu neden söylerler çocuğa bilmiyorum. Çok azimli ve başarılı olmama rağmen kazandığım her şeyi kaybediyorum. Diyoruz Merve Hanım.
otuz üçe altı Merve. Burada dokuz var, tamam mı?
Hı hı.
Aygül dört, on bir. otuz üçe altı artı on yedi diyoruz buna. Bu da sekiz demektir. sekiz, altı, on dört yapar, beş diye çıkar. Tamam mı? Burada doğum haritası olmuyor. Merve'de değişir. iki E olanlarda değişir bazı şeyler.
Hmm. Ay hocam yine bir ayrıntı.
Doğum tarihi değişir. Tabi bırak. Evet, değişir.
<laughs>
Şimdi bunun şununla alakalı genellikle Merve'nin her şeyi sağ taraftan vurur. Sıkıntıları hep sağdan vurur. İşte vesvesesi, ağrıları, sıkıntıları hep sağdan gelir. Bunun sebebi anlattığı konuyla alakalı bir durum değil. Tamam mı? Bu kişinin döngüsü tamamlanmıyor. Bizde şöyle bir tabir vardır. Yere paralel sekiz demektir. Ne yerde ne gökte. Bunun kevkebi dönmüyor.
Ne demek?
Heh.
<laughs>
Kevkep ne demek biliyor musun? Merve'nin Merve sabit sabit kalmış.
Ben hakim değilim ya konulara. Sorayım.
Merve on dörde beş ya. Merve değişken. Normalde tedbiri mekanda ferahlık var Merve'ye göre. Mesela ticaret gezerek yapsa Merve'ye göre. Merve'nin kev, kevkebi, kevkep gezegen, gezegen demektir. Gezegen demek. Ayet var. Tamam mı? Merve'nin gezegeni, yani o gezegeninde sabitlik var. Sabitlik olmaması lazım. Değişken olması lazım. Onun gezegeni sabit kaldığı için onun yere paralel sekiz denk geliyor. Ne yerde ne gökte. Hep arada kalan işlere denk gelir. Yani Merve bana on lira versin. Merve'nin aldığı, aldığım para bana yüz lira, bin lira olur. Merve on lirasını kendi harcamaya kalksın.
Hayır görmez.
Hayır görmediği gibi doldur boşalt. Buradan alıp buraya boşaltır. Bu sabit olduğu için normal değişken olan insanın kevkebi zayıftır. Biz buna yıldıznamede kevkep denir, tamam mı? Kevkebi zayıf. Bu kişinin yapacağı şey hemen söylüyorum ben. Bunu mutlaka yapsın. Ona üç tane bir şey vereceğim. Birincisi, bunu ne zaman yapacak? Öğlen namazını mutlaka kılacak. Mutlaka kılacak. Bak, öğlen namazını aksatmayacak. Beş vakit namazını mutlaka kıl. Onu, onu o ayrı bir şey ama öğlen namazını mutlaka kılıyorsun. Şimdi birincisi travması yok, tamam mı?
Hı hı.
Ya Semiyor. Bak şimdi. Ya Semiyor. Ya Semi. Neden Ya Semi kardeşim? İstenmeyen bir çocuğum diyorsun ya, kendini duyurma fırsatın zaten olamazdı. Ama şimdi sen ne yerdesin ne göktesin, yere paralel sekizsin. Kevkebin de sabit. Değişken olması lazım. O zaman duyulman lazım. Bak, görülmüyor değilsin. Görülüyorsun, duyulmuyorsun.
O da başka bir dert.
Madde sen, maddeyi çekemiyorsun.
Evet.
Parayı, işi, insanı çekemiyorsun. Bu duyulmamaktır. Ya Semi.
Ya Kebir, Ya Rafi, Ya Semi, Ya Kebir, Ya Rafi. Bu üç esmayı bir sayacaksın. üç yüz bir defa. Öğlen namazından sonra. Hocam ben çalışıyorum. Nasıl yapacağım? Öğlen namazını kılarsın. Çalışırken yaparsın. Tamam mı?
Hiçbir şeyin bahanesi yok.
Evet, abdestli olacaksın ve mutlaka ayak topuğu, topuğuna ve avuç içine müryağı kullan. Niye müryağı? Bereketin benle gelsin diye Osmanlı zamanında kullanılmış. Yani bir insan bir mekana gittiğinde o mekana bereket götürüyorsa ama kendi bereketlenemiyorsa, her şeyinde patlıyorsa bu kişinin kevkebi yani gezegeni sabittir, değişken değildir. Sabit olduğu için maddiyi çekemiyordur. İnsanı çekemiyor. Parayı çekemiyor. Ne çekiyor? Kendi içinde hastalığını çekiyor. O yüzden bu kişinin Ya Semi, Ya Rafi, Ya Kebir esmasını üç yüz bir defa öğlenden sonra çeksin. Ayak topuklarına ve avuç yerine de ne var? Para verdim, bereketin benimle gelsin. Mekana gittim, bereket götürdüm, bereketin benimle gelsin. Osmanlı zamanında kullanırlarmış. Tamam.
O da oraya dayanıyor. Peki.